Küreselleşmeye, teknolojiye ve ulaşımdaki gelişmelere rağmen dünyada hala ziyaret edemeyeceğiniz yerler var. Günümüzde uzay araştırmalarına ve Mars'ı kolonileştirmeye odaklanmış olsak da gerçek şu ki gezegenimizin bazı bölümlerine hala dokunulmamış durumda. Bazı bölgeler ise kimi zaman askeri güvenlik, kimi zaman da başka yasal düzenlemeler sonucunda gezginlere hala yasak. Bu videoda sizlere öne çıkan isteseniz de giremeyeceğiniz yerlerden bazılarını hatırlatalım. Gizli arşivler. Vatikan. Belki de dünyanın en özel kütüphanesi olan Vatikan'daki gizli arşivler sıradan bir kütüphane değil. Bütün papaların kişisel bilgilerini içeren arşiv 8. yüzyıla kadar geri gidiyor. 1881'e kadar Vatikan dışından kimsenin ulaşamadığı ve kilit altında tutulan arşivlere bugün ulaşmak içinse uzun ve ayrıntılı bir başvuru süreci üzerinden geçmek gerekiyor. Ancak tarihi araştırmalar yürüten bir kurumdan özel referanslı uzman ve alimlerin başvuru yapabileceği arşivlerdeki cilt sayısı 35.000'i, raf uzunluğu ise 85 kilometreyi buluyor. 51. Bölge. 51. Bölge, Amerika, Las Vegas'ın 153 kilometre kuzeyinde Groom Gölü yakınında olup Nevada test sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri sahası ile çevrelenmiştir. Sahibi Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri olan ve bilindiği kadarıyla uçak ve düşman silahları inceleme, analiz etme ve araştırma merkezi olarak kullanılmakta olan bir bölgedir. Yeni uçakların da test ve geliştirme yeri olarak da kullanıldığına inanılmaktadır. UFO teorilerinde üzerinde üretilmesiyle ünlüdür. Dünyanın en iyi korunan ve en çok gizli tutulan bölgesi olarak söylenir. Kuzey Kore'deki 39. Oda. 1970'lerin sonlarında oluşturulan 39. Oda'nın Pyongyang'daki İşçi Partisi binasının içinde yer aldığı ve bazı kaynaklara göre adını ilk günlerinde parti merkezinde işgal ettiği ofisten aldığı söyleniyor. Kuzey Kore'nin kurucusu olan Kim II. Sung'un ölümünden sonra başa geçen oğlu ve ailesinin paralarının kontrol etmek amacıyla kurulmuştur. Kuzey Kore'de bütün televizyon ve radyo kanalları tamamen devletin kontrolü altındadır. İnternetin bile yasak olduğu diktatörlükte yönetilen Kuzey Kore'de kara para aklama ve yolsuzluk gibi işlerin hükümet eliyle buradan sürüldüğü düşünülmektedir. 39. odaya girmenin cezası ölümdür ve ceza giren kişinin ailesine de uygulanır. Kuzey Sentinel Andaman ve Nikobar Adaları. Dünyada girilmesi yasak yerler dendiğinde akla elbette Sentinel Adası ve diğerleri de gelir. Bu takım adadaki adaların geri kalanı biraz daha büyük ve daha iyi görünürken mangrovlarla dolu ve mercanlarla çevrili Kuzey Sentinel dış dünya tarafından neredeyse hiç dokunulmadan kalmıştır. Bu fikir size cennet gibi gelebilir ama aslında pek de öyle değildir. Coğrafyası onu dünyadaki en izole yerlerden biri haline getirirken, dünyanın temassız kalan birkaç kabilesinden bazılarına bu ada ev sahipliği yapar. Sentinelise olarak anılan bu adanın yerli halkı modern dünya ile henüz hiç temasa geçmemiştir. Geçmeye çalışan ziyaretçiler için de bu genelde son anlamına gelmiştir. Adadaki yaşamın orijinalliğinin bozulmaması için adaya gitmek Hindistan hükümeti tarafından yasaklanmıştır. Bhangarh Kalesi, Hindistan. Rajasthan'daki Jaipur ve Alwar adasında bir zamanlar muhteşem bir krallığın kalıntıları yatıyor. Kale, Amber Kachhava hükümdarı tarafından 1573'te en küçük oğlu için inşa edildi. Yerel efsaneler 1783 yılında krallığın yıkılmasının nedeninin kalenin lanetli olması olduğunu belirtir. Burası Hindistan'da yasal olarak tanınan tek perili yerdir. Bu nedenle şafaktan önce veya gün batımından sonra girebilmek için hükümet izni gerekir. Bunun nedeninin kaplan gibi vahşi, gececi hayvanlar ve bölgedeki yapay aydınlatma eksikliği olduğu söylense de harabelerde başka nelerin gizlendiğini henüz kimse bilmiyor.